Son dönemlerde uyuşturucu operasyonu. Bakın Türkiye'nin gündemi bu. Doğru işler yapmıyorsunuz. Sormak isterim. Ne halde bu ülke? En son finali konuşuyoruz. Basını, basındaki bazı isimleri konuşuyoruz. Ama bu basın neden, nasıl bu hale geldi? iki bin yedide A T V grubunu Sabah'a alanlar sizlerdiniz. Havuz oluşturdunuz. Daha sonra Ziraat Bankası'ndan milyarlarca liralık parayı ve halkın parasını Demirören'e verdiniz. Doğan grubunu aldınız. Habertürk'ü kirli bir holdinge sattınız, sonra el koydunuz. Onların yayın yönetmenlerini belirlediniz. Oysa iki bin onlara kadar bu ülkede gayet düzgün yayın yönetmenleri, gazeteciler vardı. Onlar nereye gitti? Onları niye dışladınız? Bunlar nereden türedi? Kim getirdi? Bakın bunları açıkça konuşalım. Ben bir gazetecinin aynalı yatak odasını duymak istemiyorum, görmek istemiyorum. Ama onu getiren hangi A K P Genel Başkan Yardımcısı? A K P'nin genel merkezinin aynasından bakmak istiyorum. Çıksın, isim vermiyorum. Her mesajdan, her olaydan çıkan, itirafçı olan, herkesle bir şekilde ilişkisi olan bir gazeteciyi güya Azerbaycan uçağında Cumhurbaşkanı'nın yanına kim verdi? Hangi genel başkan yardımcısı verdi? Habertürk şu an devlette. Onun başına bu kişiyi kim koydu? Kaç kez telefonla konuştu? Temizlik yapacaksak, doğru gideceksek aynalı odalar değil, sanatçıların mesajları değil, yazışmalar değil, gerçekleri konuşalım. Eğer içinizde arkadaşlarımızlar buna göz yumuyorsanız, bunu sorgulamıyorsanız demek çelik gibi bir sizin sabrınız var. Niye yargılanmıyor bu arkadaşlar? Bakın ifadelerde bazı isimler veriliyor. Tam göbeğinizdeki, ortanızdaki siyasetçilerin isimleri veriliyor. Beni o getirdi diyor. O. Bazıları içinizdeki en önemli görevde bulunan insanların danışmanı. Bazıları sözcünüzün danışmanı ya. Niye bunları konuşmuyoruz arkadaşlar? Bahis çetesi. Ya yazarları alıyorsunuz, futbolcuları alıyorsunuz, kulüp başkanlarını yargılıyorsunuz. Bahis çetesinin başında kim var arkadaşlar? Uyuşturucu baronlarından bir tanesinin ismini vermiyorsunuz arkadaşlar. Ha, neyle uğraşıyoruz? Ünlü isimleri alacaksınız. Ahmet Çakar'ı, kulüp başkanını, onların özel görüntüleri, mesajları insanların ilgisini çekecek. Tam da siyaset bu kanallara el koyan, kirli parayla alan, bunları dizayn eden A K P'nin iktidarın birinci derecede sorumluluğu vardır.